Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bir monitör kutu açılımı inceleyeceğiz. Gamepower'ın monitörü. Monitör 27 inçlik bir monitör. Bir arkadaşımıza lazımdı, onu aldık. 1 milisaniye 144 Hz'lik bir DisplayPort, bir HDMI, bir DVI portluk girişlere sahip. Arkada bir de mikrofon, pardon kulaklık çıkışımız var. Kutusu bize bu şekilde geldi. Her zamanki gibi bunu da ince hesaptan aldık. Kutu açılımı yapalım birlikte isterseniz. Şu anda biraz zor çıkıyor. Bir de emanetin canı burnundadır. O yüzden dolayı dikkat etmekteyim. Kutuyu açtığımızda karşımıza şu şekilde parçalar çıkıyor. Adaptörümüz var içinde. Monitörün ayağı var. Bu pakette bir tane tornavida ve yıldız uçlarımızı vermişler. Yıldız tornavida ve bu arka aparatı monte etmemiz için gerekli vidalar var. Bir de 3 adet kaliteli bir çıkartmamız mevcut. Gamepower çıkartması. Vidamız şu şekilde. Çıkartmalarımız. Adaptörümüzün kablosu. Bir adet DisplayPort kablomuz var. İçinde göndermişler. Bu alt kısmı ayağımızın. Bu da arka kısmı. Bu da adaptörümüzün güç tarafı. İsterseniz bir monitörün inceliğine bakalım. Bunlar çizik değiller. Bu üstündeki parçanın yüzücam parçası gibi parçalar vardı. Ondan dökülen artık maddeler. Arka tarafı bu şekilde.
Şu an montajına geçtim. Hızlı bir şekilde montajını yapmaya çalışacağım. Alt kısmı sıktım. <clears throat> Bu monitörde de yine sağa ve sola döndürme yok. Sadece aşağı ve yukarı açılımı mevcut. Bunun dışında herhangi bir sağ, sol ya da yukarı aşağı özelliği yok. Monitörün inceliği üst taraftan bakıldığında bu şekilde gözükmekte. Gayet ince ve şık bir monitör. Tabi özellikle 144 milisaniye ve 1 milisaniye, pardon 144 Hz ve 1 milisaniyelik bir monitör. Benim kullandığım Gamebooster'ın 165 Hz 1 milisaniyelik monitörle karşılaştırmasını ekleyeceğim bu videoya. İnceliğimiz bu şekilde. Arka taraftaki güç girişimiz, DisplayPort, DVI, HDMI ve audio çıkışımız var. Yani oyun için kullanılabilecek orta kalitede bir monitör. Görüntü kalitesi iyiydi, güzeldi. Bir tek eksiği 165 Hz değildi ya da 240 Hz değildi, 144 Hz olması. Ama kendi monitörümle kıyasladığım takdirde bu monitörün parlaklığı biraz daha fazla geldi bana. Ama ben monitörümü fazla parlak kullanmadığım için biraz soluk kullanıyorum. Ayarları yaptığımda aradaki farkı görebildim. Oyun oynarken kendi Gamebooster monitörüm daha net, yani gölgeleri falan daha belli olabiliyordu. Ama bu monitörde gölgeleri falan belli olmuyordu. Şu anda monitörümüzü bağladık. Şimdi birazdan monitörümüzü de görüntüye aktaracağız. Dediğim gibi gölgeler belli olmuyordu. İkincisi benim monitörün parlaklığı biraz düşük. Gözümü yormasın ya da fazla göz yorgunluğu yaşamayayım şeklinde düşündüğüm için bu şekilde ayarlar yaptım. Aksiyon kameramın görüntüsü biraz kötü ama farkı görebilmeniz için alt taraflara, alt köşelere iPhone S ile çekilen daha net görüntüler de mevcut. İki monitörü karşılaştırması açısından 4K'lık bir video açtım. İlerleyen dakika yaklaşık olarak 8. dakikada falan görebilirsiniz bu videoyu da.
<laughs> Meraklı arkadaşım geldi şu anda. Görüntüyü aktaracağız. Şu an görüntüyü aktardık. Görüntü bu şekilde. Renkler biraz daha sanki doygun gibi geldi bana diğer monitörde, Gamepower'da. Alttaki zaten küçük sekmede de görebiliyorsunuz farkı. Bakın yeşiller biraz daha doygun. Ölü piksel testimiz de var bu video içerisinde. Herhangi böyle piksel çıkmadı. Ama işte üst segment bir monitör istediğinizde 240 Hz'in üstüne altına düşmemeniz gerekiyor. Yani çok öyle abartılı kaliteli oyun oynayacağım ya da tabi bu 240 Hz aldığınız zaman ekran kartını da upgrade etmeniz lazım. Yüksek bir ekran kartı olması lazım ki 4K'larda oyun oynayabilirsiniz. İşte buna bağlı olarak işlemci değişecek. Buna bağlı olarak RAM'ler yükselecek. Orta segment monitörde ya da sistemlerde 165 Hz'ler ideal. 144 Hz'lerde kullanılabilir.
Yeşillerin doygunluğu her açıdan belli oluyor zaten. Kırmızılar da biraz daha doygun. Oyunda da belirtmiş olduğum gibi görüntüye baktığınızda gölgeler diğer monitörde belli olmuyordu ama kendi monitörümde belli oluyordu. Ya da işte yansımalar, duvarların tonajları falan daha netti Gamebooster'da. Ama Gamepower'da o kadar belirgin değildi. Yani yorum olarak söyleyebileceğim, değerlendirebilecek bir monitör. Biz aldığımızda 1700 liraydı. İndirimden aldık, yine 1500 liraya gelmişti. Tabi ilerleyen videolarda elimden geldiğince stüdyo teçhizatlarını değiştirmeye çalışıyorum. Daha kaliteli videolar için kameralar ya da çekim stüdyoları kurmayı planlamaktayız. Elimden geldiğince videoyu anlatmaya çalıştım. Daha doğrusu monitörü. Kendi yorumum, kendi kullanıcı yorumum açısından kullanabilecek bir monitör. Orta segment bir kullanımda gayet yeterli olacaktır. Ama siz tabi üst seviye bir sistemde kullanmak istiyorsanız biraz hafif kalabilir. 240 Hz'in altına düşmemenizi tavsiye ediyorum ben. Oyunumuz açıldı. Hemen hızlıca bir giriş yapalım bakalım. Orada görüntü kalitesini bize nasıl gösterecek? Bir farklılık görebilecek miyiz onu test edeceğiz.
Yani burada yorumu size bırakıyorum. Bakın sarılar biraz daha doygun. Benimkinde biraz daha şu an parlaklık kısık olduğu için rengi bayağı kısık duruma aldım konumda benimki. Alt kısımda zaten telefonla çekmiş olduğumuz görüntü daha net belli ediyor aradaki farkı. Kırmızılar belirtmiş olduğum gibi daha şey ama hemen hemen aynı. Yani benim kameram da bu kırmızıyı tam çekmemiş olabilir ama telefondan çektiğimiz görüntüde farkı görebiliyorsunuz. Hemen hemen aynı kırmızı tonajları. Büyük ihtimalle hemen öleceğim burada. Şansa bak. Bir silah bile çıkmadı yine. Ha, adam. Elimden gelince monitör hakkında bilgi vermeye çalıştım. İnşallah aktarmış olduğum görüntülere ve çekmiş olduğum çekimler monitör alırken size yardımcı olacaktır. Ama özetlemek gerekirse orta segment bir monitör için ideal. Ama üst seviye bir görüntü almak istiyorsanız 240 Hz'lerin altına düşmemeniz gerekiyor. Ama bütçeye bağlı tabi. Kullanım açısından görüntü netti. Oyunda herhangi bir problem yaşatmadı.
Kasa olarak sağlam bir monitör. Yukarı aşağı hareket ettiremiyorsunuz. Sadece açılı bir şekilde döndürebiliyorsunuz. Sağa sola döndüremiyorsunuz. Yan döndürme yok. Display portu var. HDMI çıkışı var. VGA ve güç girişi mevcut arkasında. Bir de ses çıkışımız mevcut. Bunun dışında kendine dahil bir hoparlörü mevcut değil. Şimdi birazdan ölü piksel testine başlayacağız. Ölü piksel testinde de belirtmiş olduğum gibi herhangi bir ölü piksel çıkmadı. Burada da zaten ayrıntılı bir şekilde renklerin doygunluğunu görebileceksiniz. Renk tonajları buradan belli oluyor. Dikkatli bakıldığı takdirde biraz fark var. Ölü piksel testini yaparken Google'a ölü piksel yazıp arattığınız takdirde ölü piksel testi sayfası çıkıyor. Oraya tıkladığınızda mouse'unuzun tek elini aşağı kaydırmanız yeterli. Şimdi kırmızı rengimiz bu. Yeşilimiz bu. Yeşil de belirtmiş oldum. Yeşilde kırmızıda biraz doygunluk var. Mavide de var. Yani doygunluk var açıkçası ama bu floresandan yansıma yaptığından dolayı orada göremeyebilirsiniz. Belirtmiş olduğum gibi herhangi bir piksel çıkmadı. Video izleyen herkese teşekkür ederim. İnşallah aktarmış olduğum bilgiler faydalı olmuştur. Özetliyorum tekrar. Eğer almak isterseniz orta segment bir monitör, çok kaliteli bir monitör istiyorsanız 240 Hz'den altına düşmemeniz gerekiyor. Kasa olarak sağlam, görüntü olarak şık ve kullanışlı bir monitör. Kanala abone olarak bu tarz videoların devamı için kanalı destekleyebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kanala abone olmayı unutmayın.